Şu anda bir ses duyuyorsanız o ses şu anda buzdolabından çıkıyor. Çünkü ben şu an mutfaktayım. Ne kadar çok şu an kelimesi kullandım bilmiyorum. Selam herkese, hepiniz hoş geldiniz videoma. Bugün sonunda çekmeyi çok fazla düşündüğüm videoyu çekiyorum. 9. sınıf tavsiyeleri videosu olacak. Unutmamak için aklıma gelen her türlü tavsiyeyi şu anda bu defterimin içerisine yazdım. Çünkü güzel bir video olmasını istiyorum. Herkese faydalı olmasını istiyorum. O yüzden buraya bayağı bir madde yazdım. Hatta Instagram'dan da sordum önerebileceğiniz şeyler var mı diye. Onları da buraya ekledim ve bayağı güzel ve kaliteli bir video olacak bence. Ve şu anda pandemi döneminde olduğumuz için okulların nasıl bir durumda olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Ama ileriki zamanlarda pandemi biter veya daha azalır diye böyle videolar bence çok daha faydalı olabiliyor. Aslında ikinci dönemi pandemiden dolayı tamamlayamadık ama en azından tecrübelerim var. 9. sınıfta neler yapılmalı, neler yapılmamalı bunları da biliyorum en azından. O yüzden sizlere bu videoyu çekmek istedim. Şu anda yaz tatilinde eğer bu videoyu izliyorsanız lütfen 9. sınıf konularına bakmayın veya herhangi bir şekilde bir ders çalışmayın. Çünkü daha yeni sınavdan çıktınız ve ders çalışarak kendinizi bunaltmayın. Yoksa şimdiden yorulursunuz, performansınız düşer ve bunu okul zamanında çok rahat bir şekilde gösteremezsiniz. Sonuçta önünüzde bir üniversite sınavı var. O yüzden şu zamanlarınızı güzel değerlendirin ve bence yaz tatilinde çalışmak yerine bol bol kitap okuyun ve hobileriniz neyse hobilerinize yönelin ki güzel bir tatil geçirmiş olursunuz. Sınava girdiniz, artık bitti ve sınav hakkında herhangi bir şey düşünmenizin bence şu an bir faydası olmayacaktır. Nitelikli veya niteliksiz. Okullar çok fazla aslında önemli değil. Önemli olan siz kendinizsiniz. Kendiniz eğer dersinizi çalışır ve gayret gösterirseniz her okulda başarılı olursunuz. Tabii nitelikli okulda da ayrı bir ortam var, daha güzel bir ortam var. Ama niteliksiz okula gittim diye de lütfen üzülmeyin. Bazı niteliksiz okullar vardır ki gerçekten sizi çok yukarıya çıkarır. O yüzden ümidinizi şimdiden kesmeyin ve ders çalışmaya odaklanın. Artık ortaokul bitti ve birazcık daha büyüdünüz. Şu anki sizin durumunuz çok iyi anlıyorum. Heyecanlısınız, yeni bir ortama gireceksiniz. Yeni öğretmenler, yeni arkadaşlıklar, yeni okul ortamı, yeni okul dizaynı falan filan. Ben okuldan bir önceki gün aşırı heyecanlıydım. O günümü çok iyi bir şekilde hatırlıyorum. Kalbim küt küt çarpıyordu. O yüzden şu anki heyecanınızı anlayabiliyorum. Eğer heyecanlıysanız tabii ki de. Madde madde yazdığımı söylemiştim. O zaman birincisiyle başlayayım. Sosyal hayat. Evet, bu 9. sınıfa geçmeden önce veya 9. sınıfta herkesin kafasını kurcalayan bir konu aslında. Sosyal hayat nasıl olmalı? Arkadaşlarla tanışmak vesaire, bunları nasıl yapmalıyız? Bunlar bence lisenin birinci günü için çok fazla önemli olan konular. Okulun ilk gününde tabii ki de hiçbir şekilde arkadaşınız olmayacak. Çünkü hiç kimseyi tanımıyorsunuz. Ama şöyle bir durum var ki hiç kimse hiç kimseyi tanımıyor. Yani bazen şans eseri olabiliyor. Ortaokuldan olan bir arkadaşınızla aynı sınıfa veya aynı okula düşebiliyorsunuz. Bu gayet normal. Ama sadece bir tane ya da en fazla 3 tane bence böyle bir durum yaşanabiliyor. Yani sonuçta şunu demek istiyorum. Oradaki hiç kimse birbirini tanımıyor. Hiçbir öğretmen hiçbir öğrenciyi tanımıyor. Hiçbir öğrenci okulu bilmiyor veya hiç kimse hiç kimseyle tanışmadığı için ortada böyle bir sessizlik olabiliyor. Lütfen utanç duymayın ve arkadaşlarla tanışın. Yani gidin bildiğiniz tanışın, sohbet edin, nasılsın deyin ya da nereden, hangi okuldan geldin deyin, puanını sorun. Öyle öyle insanlarla kaynaşacaksınız, siz de göreceksiniz. Mesela bizim lise zamanı, yani lise zamanı ne ya? <laughs> İyice kendimi büyük hissetmeye başladım. Mesela bizim okulun ilk haftaları bayağı iyi kaynaştığımızı düşünüyorum. Toplaşıyorduk kızlar ve bayağı iyi bir şekilde sohbet ediyorduk sağdan soldan, işte ortaokuldandır, hobilerimizdendir, yaşımızdır. Yani yaşımız derken böyle doğduğumuz ay, burçlar falan, bunlarla ilgili konuştuğumuz günleri hatırlıyorum ve bence çok güzel günlerdi. O yüzden utanmadan arkadaşlarınızla konuşun. Kimse sizi yargılamayacak, ay bu kim ya falan diye de düşünmeyecektir bence. Zaten öyle düşünen kişiler varsa onlarla da yakın olmayın. Çünkü onlar sizin okul hayatınız boyunca zarar verecek kişiler. Gözünüze kimi kestirdiyseniz direkt onunla konuşmaya başlayın ve o şekilde ortamınız zaten bir şekilde gelişiyor. İlerleyen zamanlarda da tanıştığınız arkadaşlarınızla veya sınıftaki arkadaşlarınızın arkadaşlarıyla tanışarak çevrenizi de genişletebilirsiniz. Ama şunu söylemeliyim ki bunu herkes yaşıyor bence. İlk tanıştığınız kişiye lütfen güvenmeyin veya sınıftaki herhangi biri olabilir bu. Hemen güvenmeyin veya hemen çok çok önemli bir sırrınızı anlatmayın. Çünkü ileriki zamanlarda aleyhinize olabilir ve o sırrınızı herkese anlatabilir. Bundan dolayı da herkese güvenmeyin. Güvenilecek bir kişi olsa bile ona güvenmeyin. Çünkü zaman geçmeden hiç kimseyi tanıyamazsınız. Hiç kimseyi size neler yapabileceğini bilemezsiniz. Ondan dolayı da lütfen herkese direkt güvenmeyin. Bunu herkes çok fazla yaşıyor. Güven duydukları için sır paylaşılabiliyor falan ki Instagram'da da çok fazla bununla ilgili tavsiyeler geldi. Hemen herkese güvenmeyin yani kısaca. Girişken olun, önyargılı davranmayın. Ay şu şöyleymiş, bu böyleymiş olarak düşünmeyin. Şu arkanızdan konuşmuş, bu böyle yapmış, şu şöyle yapmış veya şunun puanı şu, bunun puanı şu falan diye düşünerekten de önyargılı davranmayın. Bu çünkü okulda sizin için en önemli şeylerden bir tanesi olacak. Eğer önyargılı davranıp arkadaş edinmezseniz sonuçta yalnız kalabilirsiniz. Şu anda lisenin birinci sınıfındasınız. Sınav kaygısı yok, herhangi bir şey yok. O yüzden okulda bulduğunuz her türlü kulüp olabilir. Voleybol olabilir, işte ve resimdir, tiyatrodur falan filan. Bulduğunuz kulüplere direkt dalın. Yani sevmeseniz bile dalın. Çünkü bu kulüpler sizi dediğim gibi hem arkadaş olarak çevrenizi genişletecek, hem özgüveninizi yerinize getirecek, hem de derslerden biraz yorulduğunuz zamanlarda kafanızı dinlendirecek bir şey olacak. Ondan dolayı da kulüptür, gezidir falan, buna bence direkt girin. Hem böyle girişimci de olursunuz. Dediğim gibi çevreniz de gelişmiş olur. Bazıları sosyal hayatıyla dersleri bir arada tutamıyor. Çünkü 9. sınıf kaynaşma zamanı ve yemek yemeye gidiyorsunuz, dolaşmaya gidiyorsunuz falan filan derken ders çalışmayı unutabiliyorsunuz ve sosyal hayatta ders biraz böyle ikisi bir arada gidemeyebiliyor. Aslında lisede onu dengelemek çok önemli. O yüzden çok da fazla sosyal hayat derken çok sürekli gezmeyin. Lütfen biraz da dersinize önem verin. Çünkü ileride bu sizin için çok önemli olacak. Gelelim öğretmen maddesine. Biraz saçma bir madde olabilir ama bence öğretmenlerle kaynaşmanız, onlara kendinizi iyi ifade edebilmeniz de çok önemli. Nitelikli veya niteliksiz okula gitmiş olabilirsiniz. Bunu bilemem. Eğer çalışkan olmayan bir sınıf içerisinde düştüyseniz öğretmenin gözüne girmek, bu da en önemli şeylerden bir tanesi. Öğretmeninizin gözüne girin. Çok ineklik olabilir bu ama bence ileriki zamanlarda çok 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 işinize yarayacak bir şey. Öğretmeninize kendinizi iyi anlatın. Öğretmeninizin arkasından herhangi kötü bir şey söylemeyin çünkü o başınıza kötü şeyler açabiliyor veya öyle arkadaşlarınızın ortasında direkt şu öğretmen böyleymiş, bu öğretmen böyleymiş ya şu dersi hiç anlatamıyor falan demeyin. Çünkü öğretmeninizin kulağına giderse bayağı kötü şeyler doğurabilir. Bunu ben yaşamadım ve öğretmenlerle aram bence çok çok iyi, öğretmenlerin gözüne girdiğimi düşünüyorum. Ama Instagram'dan madde olarak gelince bence bunu yaşayan çok fazla kişi var diye de bunu söylemek istedim. Yani lise olsun, ortaokul olsun, gerçi bu çok fazla fark etmiyor. Öğretmeninizin gözüne girin ve çalışkan olduğunuzu ispat edin. Bir de lütfen öğretmenlere karşı önyargıda bulunmayın. Ay bu ders anlatamıyor ya, ben bu dersi sevmem ki, ben bu dersi anlamam ki, ne gereği var dersi çalışmanın falan demeyin. Çünkü öyle derseniz sınavlarınızdan yüksek not alamazsınız ve bazen belki de o dersten kalabilirsiniz. O yüzden öğretmenlerinizin hepsini sevin. Ne kadar dersi hani anlatamadığını düşünseniz de, ki bence tüm öğretmenler ders anlatmak için uğraşıyor ve bence çok güzel anlatıyorlar. Ne kadar öyle bir sorun yaşasanız da o öğretmeni sevmeye çalışın. Kendinizi zorlayın. Ben bu dersi dinleyeceğim deyin. Ne kadar anlamasanız da ben bu dersi dinleyeceğim deyin. O zaman gerçekten anlıyorsunuz. Onu da söylemek istiyorum. Gelelim derslere ve en önemli konuya. 9. sınıfa girdiniz ve birden fazla dersleriniz oldu. Mesela ortaokulda Türkçe görüyordunuz, fen bilgisi görüyordunuz, sosyal görüyordunuz, bir de matematik görüyordunuz. Bunun dışında başka gördüğünüz önemli bir ders yoktu yani İngilizce din dışında. Onlar bu arada hala aynı, onu da söyleyeyim. İngilizce din aynı. Sadece başka bir dil daha ekleniyor. Onu da söyleyeyim. Ama 9. sınıf yani lisede dersleriniz birazcık daha ağırlaşacak. Bu ne demek? Mesela fen bilgisi yerine fizik göreceksiniz, biyoloji göreceksiniz, kimya göreceksiniz. Yani bir ders yerine 3 farklı dersi çalışmak zorunda kalacaksınız. 3 farklı ders için sınava girmiş olacaksınız. Bu yüzden birazcık daha çalışma temponuzu artırmanız gerekecek. Hatta lise sınavına çalıştığınızdan çok daha fazla çalışmanız gerekebilecek 9. sınıfta. Gözünüzü korkutmak istemem ama bu şekilde oluyor yani lisede. Şu an bizim dönemimizde yani 2019-2020 yıllarında okuyorum ben. 10. sınıfa geçtim ve 9. sınıfta bize Türkçe dersi yoktu, geometri dersi yoktu. Türkçe derslerine edebiyat dersi vardı ve edebiyat dersinde şiirleri görüyorsunuz, yazarları görüyorsunuz, şairleri görüyorsunuz, bazı eserleri görüyorsunuz ve bunları ezberlemeniz gerekebiliyor. Birazcık edebiyat da zor ve ezber gerektiren bir ders ama bence seveceğinizi düşünüyorum. Sonuçta edebiyat yani. Duygulara hitap eden bir ders, kim sevmeyebilir ki? Matematiğe gelelim. Matematik hiç zor değil. Böyle beklendiği kadar ay çok zor, ben matematik yapamıyorum, matematik sevmiyorum. Böyle yaklaşırsanız tabii ki de zor gelebilir ama aslında hiçbir şekilde öyle değil. 9. sınıf temel bir seviye olduğu için 9. sınıfın matematiği bence çok kolay. Sonuçta ne öğretiyorlar size söyleyeyim mi? Çarpanları ayırma, bölünme İşte tek sayılar, çift sayılar falan bunları görüyorsunuz. Bence bunlar da zor değil. Tekrar yaptığınız zaman veya pratik kazandığınız zaman gayet kolay gelebilecek dersler olabiliyor. Geometri de bu arada kolay. 8. sınıfta ne gördüyseniz onun şu kadarcık böyle şu kadarcık ağırlaşmış olanını görüyorsunuz sadece. Onun dışında geometride de herhangi bir sıkıntı göremedim ben kendimle ilgili. Sadece şöyle bir eksiğim var. Geometride çok fazla iyi değilim çünkü dediğim gibi ikinci dönem pandemiye denk geldiği için eksiğim var şu anda. O yüzden bu zamanı eksiğinizi halletmeniz gerekiyor. Bunu da unutmadan söyleyeyim. Gelelim fizik dersine. Fizik dersinde böyle hareket görüyorsunuz. Fiziği alt dallarını görüyorsunuz. Bazen ezber gerekiyor ki böyle formüller için ezber çok önemli. Matematikten aslında bir farkı yok. Sürekli işlem yapıyorsunuz. Ama fizikte de matematik gibi pratik kazanmanız gerekiyor ki soruyu gördüğünüz anda ha tamam ben bu soruyu çözmüştüm, ona göre çözmem gerekiyor diyorsunuz. O yüzden fizik ve matematikte pratik kazanmak çok önemli. Kimya ve biyoloji tamamen ezbere dayalı. Ne kadar kimyada birazcık işlem olsa da yani çoğunlukla ezber gerekiyor. Özellikle biyolojide bayağı bir ezber gerekiyor. Vücudunuzla ilgili herhangi bir şey öğreniyorsunuz. Proteinleri görüyorsunuz, karbonhidratları falan görüyorsunuz ki bunlar çok önemli şeyler. Direkt karşınıza çıkıyor ki sorular da çok fazla kolay değil. O yüzden bol bol ezber yapmanız ve bol bol da soru çözmeniz gerekiyor kimya ve biyolojiden. Artı olarak bir de fazladan dil görüyorsunuz. Bu dil okuldan okula değişiyor. Bazen Fransızca olabiliyor, bazen Almanca olabiliyor, bazen İspanyolca falan görebiliyorsunuz. Okuldan okula değişiyor dediğim gibi. Biz Almanca gördük. Ne kadar okul zamanı Almancam çok iyi olsa da şu an hiçbir şekilde ders çalışmadığım ve Almanca'ya bakmadığım için bayağı kötüyüm. Ama ya bence dil zor değil. Eğer istediğiniz bir şekilde çalışırsanız ve o performansı gösterirseniz dilde de istediğiniz gibi ilerleyebiliyorsunuz. İngilizceye gelirsek 8. sınıfta öğrendiğiniz ve ortaokulda öğrendiğiniz çoğu şey tekrar baştan başlıyor ve temel A1 seviyesinden başlıyorsunuz ki en azından biz o şekilde başlamıştık. Böyle şimdiki zaman, gelecek zaman falan onları görüyorsunuz yani. Bir de şunu söyleyeyim. Hem müzik hem de görseli bir arada görmüyorsunuz. İkisinden birisini seçmek zorundasınız. Görseli seçiyorsanız görsel dersine, müziği seçiyorsanız müzik dersine giriyorsunuz. İkisine de aynı anda giremezsiniz. Gelelim sınavlara. Sınavlar tabii ki de ortaokuldaki gibi olmuyor. Zorlayıcı oluyor, onu da söyleyeyim. Gözünüzü korkutmak için söylemiyorum. Bunlar gerçekler, tamamen gerçekler. Mesela bir gün içerisinde 3 tane sınav alabiliyorsunuz ki bu bence lisenin en zorlayıcı yanlarından bir tanesi. Düşünsenize bir gün biyoloji oluyorsunuz, bir gün içerisinde biyoloji oluyorsunuz, İngilizce oluyorsunuz. Bizde seçmeli İngilizce vardı, bir de seçmeli İngilizce oluyorsunuz veya din oluyorsunuz. Yani bu biraz insanı zorlayabiliyor. Bundan dolayı da burada yani lisede günü gününe çalışmak çok önemli. Sınavı asla sınavdan önce çalışmayın. Çünkü aşırı zorlanırsınız ve istediğiniz yeri puanı alamazsınız. Bundan dolayı da günü gününe çalışmanız sizin için çok daha iyi olacaktır ve sınavlarda zaten o günü gününe çalışmanın faydasını görüyorsunuz Göreceksiniz. O yüzden dedim hani sosyal hayatınız olduğu zaman ikisini birlikte dengelemeniz çok önemli. Çünkü her gün ders çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Her günün tekrarını yapmak zorunda kalıyorsunuz. Tabii bunun yanında eğer bir gün içerisinde dışarı çıkıp gezmeye çıktıysanız, yemek yemeye falan çıktıysanız o gün yani mutlaka o günkü dersin telafisini yapmanız gerekiyor. Yoksa ileride zorlanabiliyorsunuz. Bir de ezber ve sayısal olarak ikiye ayrılıyor bu sınava çalışma yöntemi olarak. Ezberde şunu size söylemem gerekiyor ki bence ezber yapmayın, kafanıza onu direkt kazıyın. Mesela edebiyatta ezber evet yapılıyor. Kafanıza nasıl kazıyabilirsiniz ki? Ama kafanıza kazımadığınız süreç içerisinde birinci sınavda iyi not aldıysanız ikinci sınavda çökebiliyorsunuz. Çünkü birinci sınavda ezberlediğiniz şeyleri ikinci sınav olarak unutabiliyorsunuz. Bunu ben çok fazla yaşamıştım. Veya aynı şekilde biyolojide de o şekilde. Ezber yapmayın, onu kafanıza kazıyın. Çünkü sürekli aynı konuları görüyorsunuz ama diyorsunuz ki ya bu neydi diyorsunuz. O yüzden günün gününe tekrar yapmanız ve sürekli okumanız önemli. Ezber dersler olarak söylüyorum. Sayısal derslere de gelirsek dediğim gibi pratik kazanmanız ve sürekli o sayısal derslerden soru çözmeniz çok önemli. Bunu zaten fizik ve matematikte görüyorsunuz. Fizikte ne kadar çok pratik yapıp ne kadar çok soru çözerseniz formülleri de o kadar iyi ezberliyorsunuz ve o kadar iyi kafanıza kazınıyor. Matematikte çok fazla formül yok. Direkt işlemi veya zekanızı kullanarak o soruyu çözmeniz gerekebiliyor. O yüzden dediğim gibi matematikte de pratik yapmak çok önemli. Bir de ezber olarak bazı ezberleme yöntemleri var. Bunu da YouTube'dan bakarak uygulayabilirsiniz kendinize. Ezberlemek yerine not çıkarabilirsiniz ki bu bence gayet akılda kalıcı bir şey. Onun dışında sürekli bir şeyler okursanız bence o da sizin aklınıza kazınacak veya ezberleyeceğiniz şeyi gerçek hayata bağdaştırırsanız o zaten direkt aklınıza kalıyor ki İngilizce'de zaten bunu yapıyorsunuzdur. Kelimeleri bir şeye benzetme veya kelimeleri o şeyin üstüne yazma gibi yöntemleri kullanarak çok daha iyi bir şekilde ezber yapabilirsiniz. Bir de tabii ki de 9. sınıfın kötü yanlarından birisi sevmediğiniz dersler. Mesela ben sayısalcıyım ve matematik dersini çok seviyorum. Biyoloji dersini çok seviyorum ve kimyayı da çok seviyorum. Ama fiziği bir türlü sevemedim. Edebiyatı da seviyorum ama edebiyat çok fazla ezber gerektirdiği için edebiyatla da çok fazla aram olduğunu söyleyemem. Ama benim için fizik çok önemli. O yüzden okul zamanı derslerinizi sevmediğiniz halde sevmek zorunda kalmanız gerekiyor. Mesela ben bu dersi sevmiyorum, çalışmayayım demeyin. Bunu yaşarsanız sınavlarda da kötü sonuçlar karşılaşabilirsiniz. Bir fizik, iki coğrafya. Coğrafyadan da nefret ediyorum. Hiç sevmem. Coğrafya böyle beni asla kendine çekmeyen bir ders. Ama bir dersi sevmezseniz ve onu kafanıza ben bu dersi sevmiyorum, ben bu dersi sevmiyorum, bu derse çalışmak istemiyorum derseniz asla öğrendiğiniz şey kafanıza girmiyor ve asla o dersle çalışmak istemiyorsunuz. Bu yüzden o dersi sevmeye zorlayın. Yani sevilmeyecek bir tarafı mutlaka vardır ama sevilecek bir tarafı da mutlaka vardır. O tarafı bulmaya çalışın ve sevmediğiniz dersi arkadaş olarak edinin. O zaman bence sevebilirsiniz. Fiziği sevmiyorum ama kendimi zorlayarak o fizik konularını halletmeye çalışıyorum. Coğrafya konularını halletmeye çalışıyorum. Sürekli okuyorum, sürekli özet çıkarıyorum. Renkli kalemler kullanarak bir şeyler işaretlemeye çalışıyorum mesela coğrafyada. O şekilde dersi sevmeye çalışıyorum. Siz de bence böyle yapabilirsiniz. Kırtasiye malzemeleri bence insanı çok fazla motive eden şeyler. O yüzden sevmediğiniz derslere de böyle renkli kalemler kullanabilirsiniz. Çeşitli çeşitli Postitler kullanabilirsiniz. Özet çıkararak renkli renkli çeşitli çeşitli defterlere de özet çıkararak o dersi sevebilirsiniz. Bu da yöntemlerimden birkaç tanesiydi. Ders zamanında mutlaka derslere katılın. Yani hocanız bir soru mu sordu? Mutlaka elinizi kaldırın. Hocam hocam deyin. Hatta bağırın. Çünkü hem bu şekilde öğretmeninizin gözüne girersiniz hem kendinizi tanıtmış olursunuz ki sınıfta bence arkadaşlarınızla tanışmak için en iyi yöntemlerden bir tanesi derslere katılmak. Çünkü iz bırakıyorsunuz. Sınıftaki insanlar diyor ki aa evet bu sürekli derse katılan kişiydi. Evet evet ben bunu tanıyorum diyorsunuz. Ve derse katılmayan kişiler de var, diyorsunuz ki aa sınıfta böyle biri mi vardı deniliyor. Mesela ben arada sırada bunu söylüyorum. O yüzden derse katılmak çok önemli. Derse katıldığınız zaman dersi çok iyi anlıyorsunuz. Öğretmeninizin gözüne geliyorsunuz. Okulda veya sınıfta bir iz bırakıyorsunuz. Bu yüzden dediğim gibi derse katılmayı da ihmal etmeyin. Ya da ben bu dersi sevmiyorum, bu öğretmeni sevmiyorum diyerek de derse katılmamazlık yapmayın. Öğretmeni sevmediğiniz halde veya öğretmen size küçük düşük not verdiği halde o derse mutlaka katılın ki öğretmeniniz şok olsun. Ben bu yöntemi kullanmayı çok seviyorum. Mesela sevmediğim öğretmenlerim veya bana düşük not veren, düşük not vermemiz gerektiği halde düşünceme göre, yani performansıma, verilen ödevlere göre düşündüğüm zaman düşük not verilmemesi gereken halde bana düşük not verildiği zaman öğretmenlere az da olsa bir gıcıklık duyuyorum. Ama o derslere katılarak öğretmeninizle bir iz bırakarak en azından notlarınızı daha da çok yükseltebilirsiniz. Dersler konusunda burada verebileceğim en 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 önemli tavsiye şu. Lütfen 9. sınıfı bitirin. Mesela bazen hesabımdan şöyle mesajlar alıyorum. 9. sınıfım, sence TYT'yi bitirmeli miyim veya çıkmış soruları çözmeli miyim falan diye. Ya kusura bakmayın ama siz manyak mısınız? Bunu söylemek istiyorum çünkü daha 9. sınıfsınız. Yani 10. sınıfı bilmiyorsunuz, 11-12'yi bilmiyorsunuz. Belki çıkmış sorulardan Türkçe çözmek isteyebilirsiniz. Gayet normal çünkü Türkçenin hepsini bence ortaokulda bitirdik. Ama yine de yani matematik var bunun, fiziği var, kimyası var. TYT'yi nereden bitiriyorsunuz ki? O yüzden TYT'yi bitirmek yerine sizin için kendiniz yapabileceğiniz en iyi şey şu: 9. sınıfı bitirmek, onu tamamen halletmek, eksik bırakmamak. Okul zamanı bitmiyor, yaz tatilinde de çalışmak zorunda kalabiliyorsunuz ama 9'a geçtiğiniz yaz tatilinde değil, 10'a geçtiğiniz yaz tatilinde 9. sınıf eksikliklerinizi veya 9. sınıf konularını bitirin. Mesela ben şu anda bitirmeye çalışıyorum. Ne kadar motivasyonum düşük olsa da, ne kadar ikinci dönem dersleri görmemiş olsak da kendimi zorlayarak o konuları bitirmeye çalışıyorum ki 10. sınıfta 11-12'de rahatlayabileyim ve AYT'ye daha da rahat bir şekilde bakabileyim diyorum. Hani sizin de eğer böyle derece yapmak gibi bir düşünceniz varsa veya iyi bir yer kazanmak istiyorsanız TYT'ye başlamak değil de 10. sınıfa geçtiğiniz yaz tatilinde 9. sınıf konularını halledebilirsiniz. Geçelim not verme kısmına. Birçok öğretmeniniz olduğu için tabii ki de not verme de birazcık değişebiliyor. Bazı öğretmenlerinizden çok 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 yüksek not alsanız bile bazı öğretmenlerinizden de çok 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 düşük notlar alabiliyorsunuz. Mesela lise kesinlikle ortaokul gibi değil. Her öğretmeninizden ders not olarak 100 Almıyorsunuz maalesef. Ben bunu 9. sınıfta yaşadım. Bazen hatta ne kadar çok ödevinizi yapsanız da, ne kadar çok derse katılsanız, sınavlardan yüksek not alsanız dahi bazı hocalar maalesef ki hak ettiğiniz puanı veremeyebiliyor ya da vermeyebiliyor. Mesela ben bunu çoğu derste çok yaşadım. Öğretmen beni tanımadığı halde yani ortalamamdan düşük not vermiş ders içime. O yüzden canınızı sıkmayın. Bu canınızı sıkabileceğiniz en son şeylerden bir tanesi. Ortalamanızı düşürüyor olabilir ama yapacak bir şey yok. Eğer olmazsa gidin öğretmeninizle konuşun. İşte hocam bana böyle böyle not vermişsiniz, neden verdiniz, nereden puan kırdınız diye sorabilirsiniz. Mesela ben bunu yaptım. Bazı hocalardan cevap alamasam da bence yaptığım için pişman olmamalıyım. Çünkü neden olmasın, en azından uğraştım. O da var. Yani o yüzden düşük not vermiş, işte şuna yüksek not vermiş falan diye kendinizi üzmeyin. Ödevlerden falan da çok kısacık bahsedeceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Çünkü verebileceğim her türlü tavsiyeyi verdiğimi düşünüyorum ve video çok fazla uzun oldu. Gelelim ödevlere. Kimi öğretmen çok fazla ödev veriyor, kimi öğretmense hiç ödev vermiyor. Mesela edebiyatçımızdan bahsedeyim, canım hocam. Gerçekten dersi çok güzel anlatan birisi. Ama öyle bir ödev veriyor ki size anlatamam. Yani resmen diyor ki kitaptaki 4-5 sayfayı bir gün içerisinde defterinize yazın diyor. Bir gün içerisinde. Mesela bugün pazartesi ya. Pazartesi ödevi veriyor, salı gününe istiyor. O 4-5 sayfayı defterinize yazmanızı istiyor. Birazcık zorluyor tabii ki de insanı ama yapmazsanız ders içi notlarınız da bazen düşük gelebiliyor. Onu da söyleyeyim. Yani kısaca lise bu şekilde. Yani 9. sınıf tamamen bu şekilde geçiyor. En azından benim bu şekilde geçti. Dediğim gibi lütfen hiç kimseye güvenmeyin. Hemen herkese sırrınızı anlatmayın. Sosyal hayatınıza derslerinizi bir arada tutmaya çalışın. Yoksa zorlanabilirsiniz. Günün gününde ders çalışmaya çalışın. Bu en önemli şeylerden bir tanesi ve 10. sınıfa geçtiğiniz yaz tatilinde 9. sınıfı bitirin ve herkesle iyi geçinin. Unutmayın, lise geçici bir şeydir. Eğer anlaşamadığınız birisi varsa, ki mutlaka olacaktır çünkü benim var, ya da sevmediğiniz, içten içe sevmediğiniz ama yüzüne gülmek zorunda kaldığınız kişiler varsa bunlar gelip geçici şeyler. 3-4 yıl sonra üniversiteye gideceksiniz ve belki bu ortamı hatırlamayacaksınız bile. Bu yaşadığınız insanları hatırlamayacaksınız bile. Sıkıntı yaşarsanız kendinizi üzmeyin ve hayatınızı yaşamaya devam edin. 9. sınıfsınız. Direkt sınav telaşına girmenize hiçbir şekilde gerek yok. Hayatınızı yaşayın, kitabınızı okuyun, hobilerinizle ilgilenin, dizinizi izleyin, filminizi izleyin. Arkadaşlarınızla kaynaşın. Sonuçta hayat çok kısa. Sadece derslerden ibaret değil. Şöyle defterime bakıyorum ve sanırsam verebileceğim her türlü tavsiyeyi verdim. Umarım unuttuğum bir tavsiye olmamıştır. Eğer aklınıza sizin bir tavsiye geliyorsa yorumlara ya da sorunuz geliyorsa, sorunuz varsa yorumlara yazarsanız oradan da cevaplarım tabii ki de. Videom çok uzun oldu. Umarım ki videom size faydalı olmuştur. O zaman başka diğer güzel videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.